Artık çalışmaya hazırdı. Ama başlamadan önce son bir şey daha yaptı. Sanatsal üretimlerden tutun da şeylere kadar. Kolunu, bacağı, gerekirse.
Kalkın çabuk, IQ'muz düşüyormuş. Çabuk. <laughs> Şimdi ben bir sürü motivasyon bilmem ne, beynimiz nasıl çalışıyor falan, odaklanma, dikkat dağınıklığı videoları izledim, tamam mı? <clears throat> Aynı anda birden çok şeye odaklanmaya çalıştığımızda falan IQ'muz düşüyormuş. O yüzden bu beni hemen kendime getirdi. <laughs> Dedim ki daha fazla düşmemesi lazım. Ve bu izlediğim videoları da bu arada oynatma listesine ekledim. Oradan da siz de bir bakabilirsiniz. İşte Barış Hoca'nın videoları var, Sinan Hoca'nın videoları var falan. Onlara bir bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Benim gibi şeyler yaşayanlar varsa da motivasyon falan diyoruz ya, onlarla ilgili. Birazcık toparlandım ve evet, yani nefes egzersizine daha fazla odaklanmam gerektiğinin bir kere daha farkına vardım aslında. Bildiğim şeyleri aslında yine sürekli erteleyerek yaptım. Neyse. Şimdi saat 1, tam olarak 1 şu anda. Aslında daha erken oturmuştum buraya ama kardeşim geldi. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Türkçe ile başlayacağım. Bu sefer de arkada ses olarak beyaz gürültü deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim. Bilmiyorum. Bir şey yaradığını söylediler. Siz de söylediniz. Bakacağız. Şimdi dediğim gibi Türkçe ile başlıyorum. 3 tane çözeceğim. Bugün normalde bir şeyim yoktu biliyorsunuz ki. Türkçe, dünden kalan Türkçeyi çözeceğim. Vatandaşlığı çözeceğim. Ondan sonra geri kalan günümün hepsini matematiğe ayıracağım. Umarım bitirebilirim ve akşam da beraber yeni bir program yapacağız. İnşallah. İnşallah yok. Yapacağız. Sayfaydı. Şimdi Türkçeyi bitirdim. Birazcık daha kolay oldu yani benim için çözmesi. Neden bilmiyorum. Acaba izlediğim videolarla birazcık dikkatimi toplamak için uğraş mı gösterdim, yoksa bu beyaz gürültü sesi mi işe yaradı emin değilim. Bakacağız zamanla. Şimdi diyorum ki vatandaşlık yapayım. Bakayım bir programıma. Evet. Vatandaşlık videosu izleyeceğim. Ondan sonra 5, 10, 15, 16 tane matematik testi çözmem gerek bugün. Bu haftayı tamamlayabilmek için. Nasıl olacak bilmiyorum ama şu vatandaşlığı bir halledelim, sonra bakarız. Saat 2'yi çeyrek geçiyor bu arada.
Şimdi ben bir iki tane vatandaşlık videosu izledim. Sonra birazcık mola verdim. Ama o kadar çok uykum geldi ki anlamadım neden bu kadar uykum geldiğini. Biraz yatayım dedim. Yatınca da uykum gitti. Bu gitmiş hali. <laughs> Çünkü bayağı bayılacak gibiydim yani uykusuzluktan. Oysa ki de uyudum yani ben dün. Neyse şimdi ben birazcık daha vatandaşlık çalışacağım. Kardeşim de uyuyor bu arada burada. <laughs> Çünkü normalde biz aynı odada kalıyorduk. Ben üniversiteye gidince bir yatağa attık. Burada bir tane yatak kaldı. O yüzden aynı anda evde bulunduğumuzda birimiz salonda yatıyor. Ben de <laughs> sınava hazırlandığım için o da bende. <laughs> Hareketli. O da şimdi güzel bir uyku çeksin diye burada uyuyor. O yüzden ben konuşmadan de... Bu ne? Tamam, bu şeymiş. Benim kaydolduğum, sınav için kaydolduğum dershane var ya, o otomatik mesajla bayramda ders yok diye bana mesaj göndermişti. Ben de bir sınav var zannettim. Korkacaktım neredeyse. Yanlış göndermişler yani. Neyse. Şimdi videoyu konuşamadım. Video o kadar uzun sürede yüklendi ki ben o sırada bir 3 test, 2 falan, 2-3 test çözdüm yani matematikten. Sonra bir mola verdim geldim. Şimdi tekrardan matematikten devam edeceğim. Çok testim var matematikten, çok testim var. Bugün gene bitmeyecek. Çözebildiğim kadarını yine çözeceğim. Sonra bakacağız işte, dediğim gibi planı programı yapacağım zaten. Şimdi bir tur daha devam ediyorum. Sonra bakacağız.
I never really know what's going on.
Merhaba tekrardan. Şimdi ben planlamayı yaptım ama yaparken videoyu alamadım. Bu sefer bazı günler çok yoğundu. Aslında şey olarak, genel olarak haftanın yoğunluğu aynı olacak. Ama bazı günler çok yoğundu. Bu da benim o gün o yapmam gerekenleri yapmayınca daha fazla telaş yapma sebep oldu aslında. Benim derdim de birazcık buydu. O yüzden de aslında amacım oraları düzenlemekti. Ben de öyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Mesela tarih testi, tarih videosu ve matematik testi aynı gün falandı böyle. Onlar beni çok zorlamıştı. Pazar günü boştu, tamamen boştu. Ben orayı da doldurma kararı aldım ki Mesela matematiğin olduğu günlerde matematiği çözebileyim ki o gün rahat uyuyayım. O gün erken uyuyayım ve ertesi sabah erken kalkayım. Böylece yine de bir mucize eseri erken biten günler olursa o günlerin akşamlarında dinlenebilirim. Tüm günümün de boş kalmasına gerek kalmaz diye düşündüm aslında. Biraz. Ben bu haftaki programımı da buraya koyayım. İncelemek isterseniz inceleyebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bu yanlarında yazan sayılar benim çözmem gereken test sayısı. Test üzerinden ilerliyorum. Şimdi biraz daha ilerledikçe aslında daha da hani hangi konularda tam olarak eksiğim o da ortaya çıkmış olacak soru. Şu anda birazcık soru tarzlarına alışmaya çalışıyorum. Aynı zamanda birazcık test çözme alışkanlığı kazanıyorum. Çünkü ben çok konu konu ilerliyordum. Ve konu çalışırken dikkatim çok fazla dağılmıyordu açıkçası. Ama ben ne zaman ki testin başına otursam sürekli dikkatim dağılmaya başladı. Ve toparlayamadım, odaklanamadım. Yani bir saat oturuyorum burada, belki 20, belki 30 soru çözebiliyorum. Yani bu şaka gibi bir sayı hani. Mümkün değil yani, anlıyor musunuz? Dersin ne olduğunu bir önemi yok. Yani matematik o kadar bile hani anca. O yüzden sıkıntı. Hani birazcık dikkatimi toparlamak üzerine, teste alışmak, soru tarzlarını görmek üzerine aslında yapıyorum bu çalışmayı. Haftayı değerlendirecek olursam testlerimi çözerken en çok yanlış çıkma nedenim bence oransal olarak, yanlış hesaplamıyorsam, <laughs> yanlış okumak. Odaklanmadığım için test çözerken tam olarak okumuyorum soruyu. Tam olarak orada değilim yani. Kafamda böyle 10 tane falan sekme var ve bir tanesinde test çözüyorsam ötekiler çok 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 ayrı konularda geziniyor. O yüzden de her soru çözümüne bakarken aslında şunu yaşadım. Aa, burayı okumamışım. Aa, olumsuzu soruyormuş. Aa, doğru. Aa, evet falan. Sürekli böyle <laughs> tepkiler verdiğim için sıkıntı. Zaten sabahta dikkatimi toplama, odaklanma ile ilgili birkaç video izlemiştim. Onlara odaklanmıştım. Şimdi de videoyu kapattıktan sonra birazcık nefes egzersizi yapacağım ve yoga yapacağım. Çok gerginim, inanılmaz gerginim yani. Tüm yani vücudum, duygu durumum, yani beynimin içi böyle sıkıntılı. Ve birazcık rahatlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi çok yoğun olan günlerimi azalttım ve bunu birazcık daha haftaya yaydım. Pazar günü boş orayı da doldurarak yaydım. Bu haftaki problem şu olabilir. Bayram olduğu için bir temizlikten vakit gidebilir. Bir de misafirliğe gitmek, misafir gelmesi gibi zamanlarda dikkatim dağılabilir. Bir de kardeşlerim geldi. Günümü tamamlamadan, yapacaklarımı bitirmeden onların yanına gitmemem gerekiyor. Ben de onları özledim. Onlar da beni özlediler. Vakit geçirmek istiyoruz. Bugün de böyle aslında vakit kaybettim. Bunu işte günümü tamamlamadan yapmamam gerekiyor. Kendime bunlar bir sıkıntı yaratabilir. Onun dışında dikkat tabii zaten her zaman var. Amma da şey varmış ya.
Şöyle bir durum var. Ben şu anda sınav yaklaşıyor diye çok stresli değilim açıkçası. Çünkü daha var. Ben daha var olduğunu düşünüyorum. Ama şunu biliyorum ki eğer şimdi özellikle de bu ay bu programda kendimi sıkmazsam sonra toparlamam %90, 80-90 oranında çok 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 daha zor olacak yani. Katlanacak. Bayağı 3'e 5'e katlanacak. Bunu biliyorum. Çünkü şu anda aslında hani stresim yok. Ama böyle ya size nasıl anlatabilirim bunu? Bu benim kafamda olan bir şey bu arada. Bence böyle. İkinci kere tekrardan baştan aşağı konulara çalışıyormuşum gibi oluyor. Ama tam olarak öyle de değil. Ama öyle bir hissiyat var. Çünkü çözüyorsun, yapamıyorsun. Anlamıyorsun, odaklanamıyorsun. Ya ben bunu biliyordum, neden yapamadım? Neden bu kadar yanlışım çıkıyor? Ben bu dersi bitirdim. Belki tekrarını kaç defa yaptım diyorsun. Ama yanlışın çıkıyor. O yüzden de insana baştan tekrardan çalışıyormuşsun hissiyat veriyor. Ama aslında öyle değil. Ama o hissiyatı verdiği için psikolojik olarak etkileniyorum. Sizde de böyle mi tam olarak bilmiyorum ama benzer olduğunu düşünüyorum. Yorumlarınızdan yola çıkarak. Aslında bu durum birazcık da yoruyor. O yüzden insan neyse sonra çözerim, işte öyle yaparım, zaten yapamıyorum'a giriyor ve erteliyor ve erteliyor ve erteliyor. Ve yumurta kapıya geliyor arkadaşlar. O yumurta kapıya gelmemesi için şimdi ben fuller çekmiyorum ya da her konuyu bilmiyorum. Evet, benim de tekrar yapmam gereken şeyler var. Ama durmanın bir anlamı yok. Şimdi ben bu ayın ekmeğini çok güzel yiyeceğimi düşünüyorum. Bu ayı istediğim gibi götürebilirsem ekmeğini çok güzel yiyebileceğimi düşünüyorum. Çünkü bizde şöyle bir şey de var yani. Bir şey yapayım olsun ama. Konuyu çalıştım hemen sorulardan full çekeyim. Hemen. Hemen olsun, bir şeyler olsun yani gibi beklentimiz var. Ama kaç tane ders çalışıyoruz bu pek mümkün değil. Özellikle de öğretmenlik sınavına girenler için öyle olduğunu söyleyebilirim. Ama aynı şekilde de yani sadece GGK'da giriyorsanız bir sürü de konu var yani. O yüzden bu çok gerçekçi bir düşünce değil bence. Adım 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 ilerlemek ve sakin olmak gerektiğini düşünüyorum. Ben de zorlanıyorum yani gerçekten zor. Ama kendimden şöyle bir beklenti çıkardım yani kaç net yaptım, ne kadar yaptım, öyle mi böyle mi diye bakmıyorum. Şuna bakıyorum. Mesela o gün aynı üniteden 4 tane test çözeceksem ilk testte zaten çok az doğrum çıkıyor. Sonra ben onların yanlışlarını güzelce okuyorum, analiz ediyorum. Ne olmuş oluyor? Bir hatırlamış oluyorum yanlışlarıma baktığım için. Bir tekrar etmiş oluyorum aslında. Bildiklerim zaten doğru çıktığı için okey. Bir bilmediklerimi de düzeltmiş oluyorum ya da kaçırdığım yerleri görmüş oluyorum. İkinci teste geçtiğimde yanlış oranım azalıyor mu? Aynı tarzda soruları doğru yapabilmiş miyim? Ya da yaklaşmış mıyım? Ne kadar yaklaşmışım? Bunlara bakıyorum. Benim aslında hani full bekleme derdim yok. Testte hepsi doğru çıksın gibi bir derdim yok ama buna bakıyorum mesela. Evet, yanlış sayım azalıyorsa bir sonraki testte evet ben bunu az önce okumuştum. Tekrar ederken o soru cevabına bakarken bunu okumuştum. Bunun cevabı bu. Ya da buyla bu olmalı. Hani 5 seçenekten 2'ye düşürebiliyorsam mesela. Bu benim için artıdır. Zaten bunları yapınca artık fullere doğru ilerlemeye başlayacağız bence. O yüzden de Darlandığımda kendimi olabildiğince sakinleştirmeye çalışıyorum. Benim zaten darlanma sebebim günlük programımı yetiştirememek. Yani yanlış yapma sayım değil. Program yetiştirememek. Onu da düzenledim şimdi. Umuyorum ki bu hafta daha güzel geçer. Ve zaten nefes çalışmalarıyla dikkatimi de bir noktaya odaklamayı başarabilirsem programın daha güzel, hızlı ilerleyeceğini düşünüyorum. Aşağı yukarı bu şekilde aslında. Geçen haftam böyleydi. Haftanın üzerine yorumlarım böyleydi. Şu anki duruma karşı. Bu şekildeyim yani. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizin haftanız nasıl geçti? Nasıl ilerliyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım güzelsinizdir. Bayram bu arada... Ay, <laughs> Ramazan bu arada bitmek üzere, oruç bitmek üzere, bayram geldi. Nasıldı Ramazanınız? Çalışabildiniz mi? Verimli miydi? Verimsiz miydi? Bunun üzerine de konuşabiliriz isterseniz. Benim için pek bir fark olmadı açıkçası. Ramazan'ın bana pek bir etkisi yok. Ama çok fazla düzen değiştiren olduğunu biliyorum. Yani düzenini geceye alanlar, geceye almaya çalışıp alamayanlar, dengesi iyice bozulanlar. Ben de bundan korktuğum için zaten ben hiç dokunmadım kendime. Ben biliyorum çünkü. Zaten zar zor sabah toparladım. Bir daha akşam alamam dedim. Ne yaptınız? Nasıl geçti? Bunu da konuşalım. Bu arada eğer belli bir konu üzerinde konuşalım dediğiniz bir konu varsa ben bunlara okeyim. Çünkü sizinle konuşmak, muhabbet etmek, dertleşmek, haberleşmek çok hoşuma gidiyor. Eğer Gökçe yani şu konuya konuşalım, şu konuyla ilgili konuşalım, birazcık dertleşelim ya da ne bileyim herhangi bir fikrimi sorduğunuz ya da benimle ilgili sorduğunuz bir şey de olabilir. Yani muhabbetlik böyle bir şey, anladınız mı? Yani artık aklınıza ne gelirse bilmiyorum. Varsa onları da yazabilirsiniz. Böyle molalarında da beraber muhabbet etmiş oluruz. Benim de kafam dağılmış olur diye düşünüyorum. Bugün de bitiriyorum. Bugün de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.